Bu ne arkadaşlar ya? Ya. Tam çupra yengeci bu ha. Kaya yengeci. Nereden buluyorsun birader bunları böyle?
Hangi çupra gelir buna? Hangi çupra gelir buna? Anca bunu kabukları kıracaksın, ikiye böleceksin.
He, Bodrum işi. Bak canlı canlı. Vallahi şuna bak ya. Ahmet'in yengece benziyor hakikaten.
He.
Tam da nereden girmiş yine?
Yiyormuş demek onu.
Koluna girmiş.
Yiyormuş demek.
He, koluna batmış.
Evet.
Demek Selim Sülnesler bu yiyor ha. Bak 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 bak. Dişlere bak ha. Vallahi bıçak gibi ha.
Kaptansız.
He, bildim.
Onları biz yaptık. Komple.
Çekimdesin.
Eyvallah.
Ne geliyor? İyi bir şey mi bari?
Lidaki ya. Kafa attığına göre sağlam. Ufak.
Aynen.
Yemlik yemlik.
Limit altı salmam.
Kofanaya yemlik.
O zaman sana YouTube'da kanalı varsa sana bir şey daha göstereyim abi. Biz balığı alırken iki taş arasını geçer salıyoruz. İki taş arasını geçtiği zaman balığı alırız.
<laughs>
Buranın da eski şeyi budur. Eskiler çok iyidir.
Kofanaya gider o.
Bereketli olsun.
Eyvallah abi, sağ olun.
Yem ne? Onu söyle bari.
Balık kurdu.
He?
Çek ya.
Evet, başladım çekime. Kaç para bu alet?
3,5 abi.
3,5. Şarjı ne kadar gidiyor?
10 kere atıyor abi 200-250 metreye.
200-250 metreye.
8000 metre menzili var.
Oo. Kumandası nerede? Elinde. Evet, şu kumanda.
Abim profesyonel çekim yapıyor ya.
<laughs> Ya bilgilendirelim insanları da. Teknolojiyi kullanmak lazım tabii.
Ben genelde canlı salım için canlı yem taktığımda bunu kullanıyorum. Amacı da o zaten.
Ne bırakıyorsun canlı?
Lidaki, istavrit, zargana, kofanaya daha çok.
Granyoze ve kofanaya. Şey bile, sübye kafası bile gönderebilirsin 250 metreye.
Tabii tabii her şeyi gönderebilirsiniz ya. Şey değil.
Evet, şimdi kepçeyle alıyoruz.
Alamadım. Kepçe katlanmış.
Evet, üstünde anteni var.
Yok, çok derin değil burası. Alıyoruz.
Almak isteyenler nereden alabilir bunu?
Amazon hepsi burada gibi sitelerde satışları var.
Kaç para dedin?
3, 3,5, 4 sitesine göre
Adı ne geçiyor?
yemleme butu.
Yemleme botu. Nereden düğmeye basınca şeyleri döküyor?
Şöyle kumandamız var bir tane. Şurada oklar. Bu sağ kapak, şu sol kapak şöyle. Sağ kapak şöyle.
Oo, müthiş.
Şu da arka kapak. Frekans kesti şu an.
Bayağı da sert atıyor ha. Anten bu. Şarjı nereden yapılıyor? USB ile mi şarjı?
Şu da arka kapak. Şu şekilde.
Müthiş. Vallahi.
Şarjı bu pili burada. Bunu şarj ediyor, takıyorsunuz buraya.
Çok da küçük pili var.
Bu 5K'lık, 10K'lık pil de var bende yedek.
Vallahi. Ha, yedek.
Evet. Bu 8-10 kere götürüyor. 10K'lık biraz daha fazla tabii.
Vallahi on numara bir şey.
Buralar manuel kapanıyor.
Kepçeye de sığdı.
Evet. Kepçeyle ben düşürmemek için, sert davranmamak için. Daha uzun ömürlü olsun diye. Böyle yan kapakları böyle kuruyorsunuz. Bu otomatik.
Ya biz balık için yapamayacağımız...
Şu ışıklandırma. Açıp kapatıyorsunuz.
Oo.
İleriye giderken mavileri görüyorsunuz.
Zaten
Sana gelirken beyazı görüyorsunuz.
ta o 200-250 metre ileriden geldim. Oradan gördüm, dedim ben herhalde şey yapıyorlar ya, kalamar avlıyorlar.
Ya bizim arkadaşlar oynamak istedi de o yüzden biraz yüzdürdüm.
Şu an oyun için kullandım.
Ya dedim şamandırayla levrek avı falan yapıyorlar diye düşündüm.
Yok, arkadaş eğlendi biraz.
Tabi uzaktan gördüğümüz için.
Bu küçük at çek yapmaz. Bunun biraz daha böyle 1 metre, 1,5 metre boylarında olanları var. Onlar oltaya da çekiyor.
Yo yo, ben şamandıra zannettim bunun ışıklarını.
Ha yok yok.
Atçek yapıyorsunuz zannettim şamandırayla.
Bu şekilde buradan da kapatıyoruz.
Süper. Süper vallahi.
İşimiz bittiğinde bataryayı da ayırıyoruz mutlaka.
İyi düşünmüşsün. Ha, niye ayırıyorsun?
Çünkü bu çantadayken düğmeye basılabiliyor. Pili bitiriyor o zaman kendi kendine.
Aynen. Aynen.
Bu şekilde tutuyoruz yani şöyle. Şurada içine su kaçarsa diye tapası var.
Vallahi
Bunu şöyle tutuyorsunuz. Mesela su girdiyse buradan akıyor. Girmemiş. Ama girerse diye ben bunu açık tutuyorum hep.
süper. Şey pervanesini falan bir göreyim. Oo, onlar bile korumalı bir şey ha.
Bunları her kullanımdan önce yağlıyorsunuz. Şuraları, şaftları.
Sen iyice incelemişsin.
Şu an mesela ben biraz uçak gres sürdüğüm için kaliteli gres üzerinden sıyrılmıyor kolay kolay.
Kaliteli bir gres ha.
Tabii.
Vallahi iyi de gidiyor o küçük <laughs> pervanelere nazaran. İyi yapmışsın ya.
2,5 kilo kadar çekeri var.
Ne zaman aldın?
Geçen sene aldım. Bir senedir hala arızasız kullanıyorum.
Fiyatı aynı mı?
Yaklaşık. Ben 3'ü aldım. Şu an 3,5 falan.
Şu anda 3,5 falan.
Süper.
Böyle bir alet.
Türkiye'de yok ama değil mi?
Tabii hepsi yurt dışı.
Hepsi yurt dışı. İsmail Altan'ın kullandığı var. Daha irisi.
Çok modeller var, evet.
Geçen hafta onun çekimini yaptım. O rahat böyle bir şey.
Ben mesela şimdi bir projemiz var.
Üstünde de GoPro var.
1 metre 10 santim boyunda bir tane tekne yapacağız biz. Hacı yatmaz olacak mesela. Dalgada da gönderebileceğiz.
He.
Dalgada düştüğünde tekrar kendisi dönecek.
Şeyler gibi, sahil güvenlik botları gibi.
Devrildiğinde. Aynen.
Sahil güvenlik botları da öyle.
Bir de mesela çok hızlı gidecek şöyle.
Öf. Karataş'a gönder. <laughs>
Bu mesela balık bulucu yerleştirilmiş buna. Bunun da var mesela altında. Şurası balık bulma için. Buraya aleti yerleştiriyorsunuz. Monte ediyorsunuz.
Aynayı. <laughs>
Bu alet bu sadece balık bulmak için istediğiniz mevki çok hızlı gidiyor. Bu biraz daha ağır. Bu canlı salmak için. Yani yavaş götürmesi lazım balığı hırpalamadan.
Aynen.
Bu hırpalar.
Aynen.
Bunun da kesesi büyük. Canlıyı keseye tamamen içine koyuyorsunuz. İçine koyduğunuz için giderken şu kese büyük. Canlı yemi içine koyduğunuz için hırpalamadan götürmüş oluyor. Ama hızlı gittiği için balık ölmüyor.
Aynen.
Tek fark o.
Bu aslında yeter ya. Vallahi yeter. Bence ideal yani.
Yani işte
O İsmail'in kullandığı çok büyük. Mesela buradan onu çıkartamazsın.
o 1 metre 10 santimlik projemiz var bizim. Ama at çek yapmayacak. Sadece bu canlı yem. Bunun kadar bir kesesi olacak şöyle büyük. Yani 1 kiloya kadar balığı ben içine koyup yollayabileceğim. 10 saniyede gidecek 500 metreye. Atlayacağım, atacak. 10 saniyede geri gelecek. Yani ben her oltaya attığımda yarım saat mücadele etmemiş olacağım.
Şimdi ne yaptın?
Bunda mesela şey var, sübye var. Bu arkadaşlar. Bunda da filoto var. Canlı tutamamıştık. Şimdi var 3-4 tane canlımız ama vakit geçti artık. Onları yazık etmeyelim. Hepsi Akın abimizin eseri. Maşallah bugün onun üzerinde balık tuttu. Şurada az bir zamanda.
Şey mi? Yemlik mi yoksa
Ya ben normalde yem işi tutuyorum Lidaki'yi. Ama Akın abim bugün bizi bereketlendirdi.
o ne aldı?
Hep Lidaki, kaba Lidaki, Lidaki.
He.
Gayet güzeldi. Ben bir tane <laughs> balık tuttum akşam boyu. Akın abi 10-12 civarı oldu herhalde.
Maşallah. Tebrikler.
Akın abim usta ya. Biz daha o seviyelere varmamız için çok ekmek yememiz lazım yani. Teçhizat var ama tecrübe yok. Biz kullanamıyoruz.
Tripodu ama bir kalınlaştırman lazım gibi.
Ya ben İzmir'e gelen 3 yıl oldu. Bu ilk gelir gelmez aldığım tripod. Amatörlüğümüzden daha ziyade. Şimdi biraz daha profesyonel. Böyle oltayı yere koymayı sevmiyorum mesela. Ben çok hırpalıyor. Bir de bırakıp gidemiyorsun bu şekildeyken. Ama tripodu mesela ağırlık bağladığında arkadan da oltayı tutarsa bırak git.
Değil mi?
Balık bassın istediği kadar. Yani şuralara oltayı basacak adaptörü olan tripodlar var.
Ben.